Boyutu. Almanya'da yaşayan 3,5 milyon üzerindeki insanımızdır. 60 yıldan uzun bir süredir Almanya'nın ekonomik kalkınmasına ve çok kültürlü modern bir topluma evrilmesine yadsınamaz katkıda bulunan Türkler, iki ülke arasında sarsılmaz insani bağlar kurmuş, sürekli bir sosyal ve kültürel etkileşim tesis etmiştir. Ticari ve ekonomik ilişkilerde de çok önemli rol üstlenmişlerdir. Aramızda birçok iş adamımız var bu akşam. Onların nasıl bu konularda canla başla çalıştıklarını hepimiz biliyoruz. Almanya'da artık dördüncü, belki de beşinci kuşağa ulaşan Türklerin siyasetten iş dünyasına, bilimden spora ve sanata farklı alanlarda elde ettikleri üstün başarılar bizlere kıvanç vermektedir. Almanya'daki Türklerin kültürel kimlik ve milli benliklerini koruyarak yaşadıkları ülkeye her alanda katılım ve katkılarını artırarak sürdüreceklerine eminiz. Bu iki ülke arasındaki yakınlığı ve dostluğu daha da pekiştirecektir. Öte yandan Almanya'da yaşayan Türklerin süregelen sorunları da unutulmamalıdır. Irkçılık, yabancı düşmanlığı ve İslam karşıtlığı bunların başında gelmektedir. Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin, Mölln, Solingen ve Hanau saldırılarını ve NSU cinayetlerini unutmayacağız. Bu tür hastalıklı eğilimlere karşı güçlü bir direnç kültürü oluşturulması, nefret, ırkçılık ve ayrımcılığın her türüyle tüm imkanlar kullanılarak mücadele edilmesi gerekmektedir. Bu konuda federal hükümetin çabalarını destekliyor, ilave adımların atılmasını bekliyoruz. Keza Türk toplumunun kökleriyle bağlarını sağlayan, okul ve iş hayatında başarılarının ve genel olarak toplumsal uyumlarının ana unsurlarından olan Türkçe ana dil eğitiminin devlet tarafından desteklenmesi ve teşvik edilmesi de büyük önem taşımaktadır. İlaveten insanlarımızın dini ihtiyaçlarının herhangi bir ayrımcılığa, baskı ve engellemeye uğramaksızın tam anlamıyla karşılanması da önemlidir. Almanya Türk toplumunun çifte vatandaşlık konusundaki haklı beklentisinin daha fazla vakit kaybedilmeden hayata geçirilmesini bekliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti olarak Almanya'daki insanlarımızın hak ettikleri şekilde huzur, esenlik, refah içinde Alman toplumuyla uyum içerisinde yaşamaları ve her iki ülkeye de değerli katkılar sunmayı sürdürmeleri için Alman makamlarıyla işbirliğini önemsiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle davetimize katıldığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk ile dava arkadaşlarının, Cumhuriyetimizin bekası için canlarını feda eden şehitlerimizin, bu uğurda her şeylerini feda etmeye her daim hazır gazilerimizin huzurunda bir kez daha derin saygı, sevgi ve minnetle eğiliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. ve Hariciye Teşkilatımızın, Dışişleri Teşkilatımızın 500. yıl dönümünü gururla kutlayacağımız gelecek yılda sizlerle burada tekrar bir araya gelmeyi ümit ediyorum. Bu akşamın organizasyonunda katkılarını esirgemeyen tüm sponsorlarımıza, değerli iş adamlarımıza, şirketlerimize de buradan bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Liebe Gäste, ich möchte Ihnen allen noch einmal dafür danken, dass Sie an diesem feierlichen Tag unserer Einladung gefolgt sind. Ich wünsche allen einen schönen Abend. Wir haben ein paar Überraschungen für Sie. Und ja, einen schönen Abend, guten Appetit. Çok teşekkür ederim. Dankeschön.